Kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Çok fazla şeker yediğinizi gösteren 9 durum. Uzmanlar şekerde günlük %10'luk bir düşüş önermektedir. Bu da günde yaklaşık 6 çay kaşığı şekere eşdeğerdir. Ortalama bir kişinin önerilen miktardan yaklaşık 4 kat daha fazla şeker tükettiği tahmin edilmektedir. Bu da günde yaklaşık 22 çay kaşığı şeker demektir. Şeker alımını azaltmak neredeyse tüm ürünlerde şeker olduğu için oldukça zor olabilir. Bu videomuzda şeker alımınızı azaltmanız gerektiğini gösteren depresyondan kilo alımına kadar 9 belirtiyi sizlerle paylaşıyoruz. Sivilceler. Çok fazla şeker yemek cildinize zarar verebilir ve sivilce problemlerini artırabilir. Araştırmalar, yüksek şekerli diyetler ile sivilce sorunlarının ciddiyeti arasında bağlantı olduğunu göstermektedir. Çalışmalarda orta veya şiddetli sivilcesi olan katılımcılar, hafif akneli veya hiç şeker içermeyenlere kıyasla daha yüksek miktarda şeker tükettiklerini bildirmişlerdir. Yorgunluk. Şekerle dolu ve tokluk hissi veren protein, lif ve yağdan yoksun bir öğle veya akşam yemeği yerseniz, yemekten hemen sonra büyük bir enerji düşüşüyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Hatta baş ağrısı veya yatağınızda kıvrılmak için ani bir dürtü bile hissedebilirsiniz. Besleyici ve dengeli bir diyet, kan şekeri seviyelerinizin keskin bir şekilde düşmesini önlemeye yardımcı olur. Diyabet nedeniyle zayıf şeker emilimi her zaman yorgun olmanızın tıbbi nedenlerinden biridir. Kötü diş sağlığı. Çürükler her zaman tatlı sevginiz olduğuna dair göze çarpan bir ipucu olmuştur. Ağzınızdaki bakteriler karbonhidratları sindirdiğinde diş plağı oluşturmak için tükürüğünüzle birleşen bir asit üretirler. Dişlerinizi yeterince fırçalamazsanız bu plak dişlerin üzerinde birikir ve diş minesini aşındırmaya başlar. Bu boşlukların ortaya çıktığı zamandır. Her yemekten sonra dişlerinizi fırçalayın ve dişlerinizi sağlıklı tutmaya yardımcı olacak yiyecekler yiyin. Yüksek tansiyon. Tansiyon seviyeleriniz 120/80 veya daha düşükse normal kabul edilir. Araştırmalara göre yüksek karbonhidratlı bir diyet tansiyonunuzu bu değerin üzerine çıkarabilir. Kapsamlı araştırmalarda uzmanlar şeker alımını sınırlamanın sağlıklı tansiyon seviyelerini korumak için sodyum alımını azaltmaktan daha önemli olduğunu savunuyorlar. Karbonhidrat ve glikoz fruktoz bakımından yüksek bir diyetin kalp ve damar hastalıkları riskini önemli ölçüde artırdığı biliniyor. Yüksek kolesterol. Kan dolaşımınızda yer alan yağlardaki artış çok fazla şeker tükettiğinizi gösterebilir. Araştırmalara göre aşırı miktarda iyi kolesterolü HDL'yi azaltabilir ve kötü kolesterolü yani LDL'yi artırabilir. Şekerin kandaki kolesterol ve yağları etkilediği mekanizmalar henüz tam olarak bilinmese de glikoz fruktozun vücudun trigliseritler ve LDL kolesterol oluşturmasına neden olduğu ve böylece kötü kolesterolü artırdığı biliniyor.
Egzersiz sonrası nefes daralması. Yaptığınız egzersizin işe yaraması için uygun şekilde beslenmek çok önemlidir. Yaptığınız egzersiz size gittikçe daha zor geliyorsa yüksek fruktozlu bir diyet bunun suçlusu olabilir. Yorucu egzersizden hemen önce kan şekeri seviyenizi yükseltirseniz daha sonra kendinizi çok yorgun hissedebilirsiniz. Çok fazla basit şeker yemek kan şekerinde ani yükselmelere ve düşüşlere neden olur. Bu da fiziksel yeteneklerinizi ve eforunuzu tehlikeye atma etkisine sahiptir. Kilo almak. Özellikle şekerli içeceklere yöneldiyseniz kilonuzda ani değişiklikler hissedilebilir. Yapılan çok sayıda araştırmanın analizine göre şekerli içeceklerin kilo alımına yüksek seviyede katkıda bulunduğu görülmektedir. Şekerli içeceklerde çok fazla miktarda şeker vardır ve bu tür içecekler tokluk hissi vermezler. Bu şekerli içecekler açlığınızı bastırmak için tükettiğiniz diğer yiyeceklerin kalorilerine sadece boş kalori eklerler. Şekerli içeceklerden kaçının ve su, süt, kahve veya çaya dönün. Depresyon. Çok sayıda çalışma, şeker tüketimi ile depresyon riski arasında bir bağlantı olduğunu göstermektedir. Esas olarak basit şekerlerden elde edilen karbonhidratlardan oluşan bir diyetin depresyon ile ilişkili olduğu bilinmektedir. Yaklaşık 70 bin kadının takip edildiği bir araştırmada katılımcıların kan şekerinin tatlı ve rafine bir yiyecek yedikten sonra ne kadar yüksek olursa depresyon yaşama riskinin de o kadar yüksek olduğu gözlemlenmiştir. Bunun aksine kepekli tahıllar, taze meyve ve sebzeler bakımından zengin bir diyetin duygudurum bozukluklarına karşı koruyucu bir faktör olduğu görülmüştür. Yağlı balıklarda bulunan omega 3 de dahil olmak üzere bazı besinlerde depresyona karşı koruma sağlar. Videomuzda anlatılan bu belirtilerin birini veya birkaçını kendinizde gözlemliyorsanız şeker tüketimini kısıtlamalı ve bir uzmana danışmalısınız.
Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı günler.